Yazan Özgenur Yılmaz. Seslendiren Ahmet Safa Başara. Ait olmak mı, sahip olmak mı? Hangi duygu daha çok tatmin eder bizi veya mutlu eder? Sahip olmak mı daha kolay yoksa ait olmak mı? Peki modern dünyanın bizden beklediği hangisi? Tüketim toplumlarının insanlara dayattığı hep daha iyisine, hep daha güzeline, belki de en yükseğine sahip olma isteği ne derece doğru? İnsan bu soruların cevaplarını önce kendine, sonra topluma vermelidir bence. Bu dayatmaların içinde yaşamaktan memnun olan insanlar, sahip olmayı, ait olmayı öncelemektedir. Belki de olması istenen de budur. Ne dersiniz? İnsanı bir yere, bir ideolojiye, bir insana, bir ortama ve sonunda dünyaya ait olmaktan uzaklaştırıp bireyselliğe götüren, sadece elinin altında tutup yönetebilecekleriyle mutluluğu arayan ve nihayetinde hüsranla biten hikayeler oluşturmak. Hiçbir toplumda veya ortamda kendine yer tutamayan, kendini bir ailenin parçası olarak hissedemeyen, savunulacak bir fikrin temellerini atacak gücü ve yeteneği kendi benliğinde bulamayan bireyler meydana getirmek. Böyle bireyci bir toplum yapısı oluşturarak parçalanmayı kolaylaştırmak ve dağılmayı mecburi kılmaktır. Oysa ait olma duygusunu tatmış insanlar her durumda kendini güvende hissedecek. Birliğin ve bütünlüğün temelinin aslında o topluluğa ait hissetmekle başlayacağının bilincinde olacaktır. Öğrenci kendini sınıfa ve arkadaşlarına, ardından okula ve okulun kültürüne ait hissettiğinde, çocuklar kendini ailesine ve ailenin var olma değerlerine ait olduğunu bildiğinde, eşler birbirine ait olmanın verdiği güveni her an hissettiğinde, vatandaşlar bir ülkenin ulusal ve uluslararası alanlardaki kalkınma planlarının bir parçası olduğunu bilerek hareket ettiğinde ve en önemlisi insan, İslam'a ve İslam'ın gerektirdiklerine yönelik geliştirdiği aitlik anlayışının ümmet bilincini meydana getirdiğini bildiğinde, insani değerin ve gücün de farkında olacaktır. Aslında sahipliğin ait hissetmekten geçtiğini, manevi olarak sahip olduklarının maddi olarak sahip olduklarından çok daha anlamlı ve güzel olduğunu görecektir. Tüm bunların ışığında insan neden hala ait olmayı zayıflık olarak görür ve ait olduğunda birey olarak var olamayacağını düşünür ve kendini nasıl güçsüz hisseder? Halbuki insan bir duruma, ortama veya koşula ait olduğunda tüm gücünü ortaya koyar ve onu yüceltir. Yüceldikçe de sahip olur. Bu nedenle aitlik acizlik değildir. Aitlik yücelmek ve yüceltmektir. Ait olmak daha fazlasına sahip olmaktır.